Herkese yeniden merhabalar. Ben Türkçe Avcısı Sibel Hoca. Bugün Oksijen Yayınları'nın Oksi serisiyle soru çözümlerimize devam ediyoruz. Sözcüklerde çok anlamlılık testinin üçüncü testindeyiz. Anlaştık mı? Hadi gelip başlayalım. Birinci soruda diyor ki aşağıdaki tanımlardan hangisi ayraç içinde verilen kavramla uyuşmamaktadır? Evet, bir sanatçının yazınsal türün veya çağın kendine özgü anlatış tarzına biz biçem diyoruz gençler. Yani bu doğrudur. Roman, öykü, oyun gibi yazınsal türlerde olay dizisini sanatsal biçimde anlatmaya bağlam denilebilir mi? Bakalım. Yazınsal tür ürünlerde anlatılmak istenenin daha etkili, daha görünür kılmak için zihinde canlandırılmaya çalışılması olayına biz ne diyoruz? İmge diyoruz. Doğrudur efendim. Sözcüklerin, düşüncelerin, hayallerin aralarında bulunan benzerlik, yakınlık, karşıtlık gibi bağlantılarla birbirini anımsatmasına. Anımsatmak, çağrışım, bunlar birbirine yakın anlam, eş anlam diyebiliriz. Hop gitti, doğru. Edebi bir eserin bütününde ele alınan konu, düşünce, ana duyguya biz ne diyoruz? Tema diyoruz. Yani bu da doğrudur. Sevgili gençler, cevabımız burada Bursa olacaktır. Tamam mı? İkinci sorudayız. Bu cümledeki altı çizili sözün anlamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, palazlanmak. Hmm, bakalım cümledeki anlamına. Dergiler öteden beri genç yazarların palazlanması konusunda hiç de küçümsenmeyecek katkılar sundu. Şimdi bir kere palazlanmak sözcüğü çok güzel bir sözcük gençler. Zorlayıcı olmuş. Bu sözcüğün anlamını bilmiyorsan biraz, biraz soruyu zor bulursun. Ama mantıken de düşünecek olursak. Şimdi değişmek olabilir mi? Yazarların değişmesi konusunda olmaz. Yazarların zenginleşmesi derken yazar nasıl zenginleşecek? Yani anlam- anlamadık. Yazarların çoğalması anlamında mı kullanacaktı belki? Ama sözcüğün anlamı bu değil. Çok üzgünüm ki. Ondan sonra eledik bunu. Farklılaşmak, ı-ı. Özgünleşmek, belki bununla da arada kalabilirdiniz ama gençler bu soruda e, sözcüğün anlamını bilmiyorsanız yapmak çok zor olurdu. O yüzden kenara bir yere not ediniz lütfen. Palazlanmak gelişmek demek. Yani dergiler öteden beri genç yazarların gelişmesi konusunda küçümsenmeyecek katkılar sunmuş. Yani genç yazarları geliştirmiş. Genç diyor ya, oradan hani gençlerin gelişimi diye aslında çağrışım yapılabilir, yorumlanabilirdi. Evet, bu sorumuzun cevabı Ceyhan. İkinci soruda, üçüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi yukarıdaki numaralanmış cümlelerdeki çekmek sözcüğüyle ilişkilendirilemez diyor. Şimdi bakalım, iskemleyi alıp pencere kenarına çekti dediğimiz zaman bir şeyi tutup bir yöne ilerletmek diyebilir miyiz? Deriz, değil mi? O zaman burası E şıkkıyla eşleşti. Not aldık. Evet, yeni aldığı gömlek daha ilk yıkamada çekmiş. Yani daralıp kısalmak diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bu da Adana ile eşleşti. Bu amansız hastalığı on yaşından beri çekiyorum.
Hmm, güç bir duruma katlanmak diyebiliriz değil mi? Diyebiliriz. O zaman bu da B ile eşleşti. Bu kamyonet beş yüz kilodan fazla yük çekmez, yani taşımaz söyleyeyim diyor. Dolayısıyla bu da D ile eşleştiğine göre hangi şıkkımız boşta kalıyor? Bir amaçla ortadan kaldırmak. C şıkkıdır cevabımız. Arkadaşlar bu soruda böyle eriyip gitti. Hadi diğer soruya geçelim.
Evet, dördüncü sorudayız. Ne istiyor bakalım. Sarmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içindeki anlamıyla kullanılmamıştır? Tarihi eserlere karşı duyarsızlık, salgın gibi, hastalık gibi toplumu sardı diyor. Yani toplumu sardı, yayılıp etkisi altına aldı. Doğrudur efendim. İlk başta çok sıkıcı bulduğum roman, sayfalar ilerledikçe beni sarmıştı. Wow, bu roman beni sardı kanka. Yani hoşuma gitti anlamında doğru. Yarın gelecek misafirler için mutfakta dolma sarıyor. Kağıt veya bitki yaprağını dürmek, dolma sarmak. Hmm, çok zor bir şey. Doğru anlamda kullanılmış. E şıkkına geldim. Dün gece geç geldiğim için evdekilerin hepsi bana sardı. Ya bana sarma ya deriz ya hani. Sözle saldırmak, tedirgin etmek. Evdekiler bana sardı. Sözle saldırdı, tel-, tedirgin etti diyor. Doğru. Peki konağın her yanını güller, sardunyalar sarmış diyor ya. Şimdi bir şeyi başka bir şeyin içine koyup onunla kaplamak. Yani içine koymuş mu yani burada? Hayır. Ufak bir detay gözden kaçmışsa olmasın böyle şeyler. Cevabımız Denizli'dir gençler. Kolay soruydu. Evet, geldik beşinci sorumuza. Yukarıdaki cümlede numaralanmış sözcüklerin hangisinde yalnız kendisine yararı olan şeyleri önemseyen? Ya şimdi buradan zaten anlaşılıyor. Çok da şey yapmaya gerek yok yani. Ama yine de anlatalım. Bilinçsiz. Bilinçsiz nedir? Aklı başında olmayan anlamındadır değil mi? Buradakiyle alakası bile yok. Gitti. Kendini beğenmiş. Belki olabilir ama şimdi yalnız kendisine yararı olan şeyleri önemseyen diyemeyiz kendini beğenmişe. Kendini beğenmiş egolu anlamındadır. Tamam? Gitti. Aç gözlü. Yani hiç doymayan, sürekli bir şeylerden isteyen, böyle aç gözlü işte. Bu da değil. Yalnız kendisine yarar. Yarar söz konusu olursa yarar eşittir çıkardır kardeşim. Cevabı vermeden duramadım yani artık yeter. Çünkü cevap Denizli. Vurdum duymaz, umursamaz anlamındadır zaten. Bu soru da çok tatlı, çıtır, çerez, Allah'ım. Tam böyle tık tık hemen çözmelik, hıp hızlı. O yüzden cevabımız Denizli olacaktı. Altıncı sorudayız. Aşağıdakilerin hangisinde yazara ilişkin açıklamayla ayraç içinde verilen nitelik birbiriyle uyuşmamaktadır? Nitelik ne demek? Özellik demek, tamam. Yapıtlarında yalnız kendi ayağının değdiği değil, bak yeryüzündeki her insanın bastığı toprakları da anlatır ne demek? Evrenselliği çağrıştırmaz mı? Evet. Adana doğru. Dilin anlatım olanaklarını sonuna kadar zorlar. Hep denenmemişin peşindedir. Yani yaratıcılık, denenmemiş yeni bir şey yapmaya çalışıyor. Yaratıcı diyebiliriz. Yaşamdan aldığı konuları kendi boyasını vurarak. Ay ne kadar güzel telaffuz etmiş bunu. Telaffuz etmiş değil. Neyse.
Kendi boyası dediği için orada bir özgünlüğü hemen yakaladın zaten, tamam mı? Romanlarında olayları ve kişileri sanki yüksek bir yerde oturarak anlatır, asla renk vermez. Yüksek yerde oturup yani her şeye hakim, her şeyi görüyor ama asla renk vermiyor. Yani yansız bir tutum. Tamam, objektif yaklaşmak anlamında doğru. Peki olayları ve karakterleri renkli bir dille, bak renkli diyor, buna dikkat et. Renkli bir dille kesintisiz olarak anlattığı yapıtlarını okur bir solukta bitirir. Gerçekleri yansıtmak. Şimdi renkli bir dil kullanıyorsa gerçekleri yansıttığı anlamına gelmez bu. Renkli bir dil kullanıyorsa belki de tam tersine daha kurgusal bir şeyler vardır ki okuyucuyu sürüklüyor götürüyor anlamında olacaktı. Cevabımız Edirne'dir. Yedinci sorudayız. Yukarıdaki numaralanmış cümlenin hangisinde altı çizili söz ayraç içinde verilen anlamıyla kullanılmamıştır? Mezarlığın yakınından iki el silah sesi geldi. Çü çü çü. İki defa. Doğru değil mi? Doğru tabii ki de. Sonra dilinden Egeli olduğu rahatlıkla anlaşılıyordu. Duygu ve düşünceleri ifade etmek için kullanılan anlatım aracı dildir. Evet ama kalsın. Yavru kedinin yaralandığını görünce gözlerinden yanaklarına yaşlar süzüldü. Oo, hayvanları sevelim. Bu da dipnot olsun lütfen. Hayvanlarımızı koruyalım, tamam. Süzüldü derken akmak demek istiyor. Doğru. Bu kadar ödevim dururken sizinle sinemaya gelemem. Yani bu kadar ödevim varken diyor. Doğru. Çeviride yabancı bir kelimeye tıpatıp karşılık bulmak bazen günler alır. Her bakımdan uygun, tas tamam, tıpatıp aynısı anlamında doğru. Peki hocam neden Bursa? Anlamadık biz derseniz eğer. Dilinden derken ya şu dil anlamında organ olan dil değil zaten. Tamam ama şu konuşma dilimiz olan anlatım aracı. Ama bu Türkçe anlamında. Yani şöyle söyleyeyim, dilinden Egeli olduğu rahatlıkla anlaşılıyordu demesi konuşma biçimi anlamındadır aslında. Ağız, ağız özelliği değil mi? Ee, edebiyat birinci konu, birinci ünite gençler. Şive ile ağız farkını karıştırmıyoruz artık, değil mi? Ağız, Ege ağzı, Karadeniz ağzı gibi anlamda kullanılmıştır. Dilinden değil, dil burada dilin tamamen tanımını yapmıştır ama o Türkçe olan dil değil, bu ağızdır. Yani ben güzel bir soruydu, belki arada kalmış olabilirsiniz ama diğerleri tamamen doğru olduğu için zaten ister istemez cevabı bize Bursa'ya çıkartıyor. Anlaştık mı? Sekizinci sorudayız. Altı çizili sözün yerine aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümlenin anlamında değişme ya da daralma olmaz. Yani hangisi getirilir demek istiyor. Müze kelimesinin Yunan mitolojisinde her biri farklı bir sanatla uğraşan perileri karşılayan Mos, ne? Mosai, Mosai, Musa. O ben Mosai diye okudum. <laughs> Musa isminden ya da Musa isminden türetildiği sanılmaktadır. Ya boş ver işte, sanılmak, direkt sözcüğe bak. Bu sanmak şey kelimesinin eş anlamı nedir? Hı? Tahmin edilmektedir, bilinmektedir, iddia edilir. İddia mı? Asla olmaz. Bilinmektedir. Belki bunu yapmış olanlarınız olabilir. Kış kış kış. Ortaya konmaktadır. Mm-mm. Anlaşılmaktadır. Mm-mm. O zaman tahmin edilmek, sanmak, tahmin.
Sanı, tahmin, tamam. Bu soru da böyle gitti. Evet, dokuzuncu sorudayız. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde yanmak sözcüğü aynı anlamda kullanılmıştır? Bakalım. Eski kağıt paralar zamanında değiştirilmediği için yanmış. Yanmış, tutuşmuş anlamında değil. Dikkat et. Eski kağıt paralar zamanında değiştirilmediği için yanmış. Yani hani kullanılmıyor artık anlamında. Durun şimdi birazdan şey yapacağız, bakacağız ona. Bu bir kalsın bakalım. Şoför köye bir an önce ulaşma isteğiyle adeta yanıyordu. Yani heyecanlanmak, isteklenmek, arzulanmak anlamında, tamam mı? Arzu, istek bu. Boğazı yanıyormuş, acı duymak anlamında, değil mi? Farklı anlam bu. Diğerlerinin hepsiyle bu üçü farklı anlamda şu anda. Bunları eledim ki üçü birbiriyle aynı anlamda. Neyse, trafiğe takıldığımız için geciktik. Sinema biletlerimiz de yandı. Aha, kullanılamaz olmak, kullanılamaz olmak. Dın dın dın. Dur, ispatlayalım. İşleri zamanında yetiştiremezsek yandık demektir. Yandık yani mahvolduk demektir diyor. O zaman ding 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 bir ve dört numaralı cümlelerde yanmak sözcüğü aynı anlamda kullanılmıştır. Cevabımız Bursa. Geldik onuncu soruya. Yukarıdaki altı çizili sözlerle ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? Tarzdaki soruları direkt şıklardan giderek okuyacağız. Yani A şıkkıyla başlıyoruz. Birinci cümlede bağırmak sözcüğü yüksek ses, yüksek ve gür ses çıkarmak anlamında kullanılmıştır diyor. Pazarda köylüler yetiştirdikleri ürünleri satabilmek için bağırıyor. Doğru mu? Doğru. İkinci cümlede süzülmek sözcüğü zayıflamak, kilo kaybetmek. Bakalım, zavallı kadın hastalıktan süzülmüş, solmuştu. Zayıflamış, kilo kaybetmiş anlamında kullanılmış. Doğrudur. Üçüncü cümlede canlı sözcüğü dikkat çeken, parlak anlamında kullanılmıştır diyor. Sergideki tablolarda daha çok canlı renkler kullanılmış. Doğru bebeğim bu da. Dördüncü cümlede yıkmak sözcüğü bir suçu birinin üstüne atmak anlamında kullanılmıştır diyor. Odunları kesme görevini kardeşinin üzerine yıkınca. Hı? Bir suçu birinin üstüne atmak, yıkmak, kardeşinin üzerine görev vermiş. Ama kalsın bir. Tartışacağız birazdan. Beşe de bakalım. Beşinci cümlede hafif sözcüğü yorucu olmayan anlamında kullanılmıştır. Emekli olduktan sonra hafif bir işte, yani yorucu olmayan bir işte çalışmış falan diyor. Ondan sonra Edirne'de doğru. E cevap Denizli. Neden biliyor musun? Bak şimdi bir tane. Yıkmak sözcüğü burada bir suçun bir suçu birinin üstüne atmak, suç atmak diyor. Ama burada görev e, görevi şey kardeşinin üzerine atmış yani. Anlatabildim mi? Suç yok ortada. O yüzden cevap tabii ki de Denizli olacak. Son soru. Aşağıdakilerin hangisinde ocak sözcüğü ayraç içinde verilen açıklamasıyla uyuşmaz diyor. Yöre insanı bu kömür ocağında, bak şimdi kömür ocağında çalışarak evine ekmek götürüyor. Yer üstünde veya altında maden çıkarılan yer, kömür ocakları. Doğru. Burasını başlangıçtan beri bir vatansever, vatansever böyle yazılır, severler ayrılmaz. Vatansever ocağı olarak görmüştü. Aynı amaç ve düşünceyi, vatansever ocağı bu arada. Aynı amaç ve düşünceyi paylaşanların Kurdukları kuruluş veya toplandıkları, görev yaptıkları yer, vatansever ocağı. Evet, bu anlama gelir. Çünkü vatansever zaten amaç ve düşünceyi aynı şekilde e, götüren insanlar anlamına gelir. O yüzden Bursa doğru. İki balıkçı barınağın yanına yaptıkları ocakta çay demlediler. Hmm, ateş yakmaya yarayan, pişirme, ısıtma, ısınma ve benzeri amaçlarla kullanılan yer, ocak. Evet, hepimizin bildiği ocak bu. Doğru. Ya canım Türkçem, bir ocak sözcüğünden kaç tane anlam çıkarırız ya, bayılıyorum. Evet, sonra E şıkkına bakacağım. Yan komşum ocakta yemeğinin olduğunu söyleyerek kalktı. Şimdi az önceki ocak gibi bu da yine. Isı vererek üzerine veya içine konulan maddeleri ısıtan, pişiren, kaynatan ve benzeri araç, alet. Tamam, doğru. Peki yıllar sonra baba ocağına döneceği için kelimelerle tarif edilemeyecek bir heyecan yaşıyordu. Baba ocağı aile, soy, akraba demek değil. Baba evi demek. Aile evi. Yani ev, ocak. Zaten ocak sözcüğüne odaklandığımız için ocak orada ev anlamında olacaktı. Cevabımız o yüzden Denizli. Evet, sözcüklerde çok anlamlılık önemli bir konudur. Gerçekten önemlidir. Sözcüklerin birden çok anlama gelebildiğini Türkçe gibi zengin bir dilde özellikle unutmayalım. Daha sonraki videolarda, çözümlerde görüşmek dileğiyle. Beni takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.